Merhaba arkadaşlar, Pozallo kentindeyiz. Burası Sicilya'nın Pozallo diye bir kenti. Malta'ya en yakın olan yeri de diyebiliriz bura için. Bugün buraya geldik, gezeceğiz ve size elimden geldiği kadar göstereceğim. Çok bir şey yok ama burası merkezi ve plajları göstereceğim açıkçası. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, şu an Pozallo'nun plajlarındayız. Sudan da böyle kaçarak yürüyorum. Burası Pozallo Denizi ve plajı. Pozallo plajlarıyla ünlü çünkü burada böyle hep kum. Yani Malta'da 2-3 tane böyle altın kumlu plaj varken mesela Sicilya'ya geçtiğinizde Pozallo'ya bütün plajların kum olduğunu göreceksiniz ve denizin şöyle temizliğini göstereyim. Çok temiz bir denizi var ve çok güzel plajları var. Bir tane daha güzel özelliği bu plajların bedava olması. Bu plajlar böyle burada oturuyoruz ve bedavaya oturuyoruz. Yani hiçbir para ödemeden, 1 euro dahi ödemeden Sicilya'da denize girebilir. Bu büyük güzel denize girebilir, güneşlenebilir, tatilinizi yaparsınız. Ve yine söylüyorum, 1 euro dahi ödemezsiniz bu tatile, bu hizmete. Yani bunu özellikle Türkçe yaptığım vloglarda bunu belirtmeye çalışıyorum. Çünkü bence plajlar halkın olmalı ve Türkiye'de eğlencenin marjinalize ve elitize edildiğini düşünüyorum. Yani zengine özel bir şey olduğu, yapılmaya çalışıldığını gözlemliyorum. Bu yüzden bunu da iyi düşünmenizi istiyorum. Görüşürüz.